Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Aracımızı zaten biliyorsunuz. Başıma bir olay geldi. Onu anlatacağım. Herkes bu şekilde hani akıllı olsun. Herkes her yere kurcalattırmasın. Usta deyip geçilenler de var. Böyle ustalık olmaz. Şimdi birincisi sabahleyin bir video yapmıştım. Hatırlarsınız. Aracımız işte dörtlüleri yanmıyor diye götürmüştük bir ustaya. Nereye? İşte Bostancı Sanayi yerinde söyleyeyim ama hangi usta olduğunu demeyeceğim. Ama konuştuğu kelimeler, işte ne bileyim davranışlar falan bana çok garip geldi, abes geldi. Diyorum ki ustamız, ustam bu işte ne kadar hani, diyor ki 2 gün kalacak. Hani yapıp yapamayacağı da belli değil, meçhul. 2 gün kalacak. O zamanki işte şeyime bağlı, psikolojime 2 milyar da çıkar, 3 milyara, hatta 10 bin lira bile çıkar diye bir cümle kullandı bana. Şimdi ben oradan çıktım. Geldim, Allah kabul etsin. Şimdi Ramazan ayındayız. Bir şey demek istemiyorum. Namazımızı eda ettik. Çok şükür. Şimdi arkadaşlar aracımızı usta toplarken bakın nasıl topladı. Çok garip. Yani tamam, araba evet kötü gibi görünüyor arabamız. İşte arkadaşlar görüyorsunuz, kablolar böyle dışarıda bıraktı. İşte çekti, bir şeyler yaptı. Yok işte burada dedi bir şeyler olmuş falan dedi. Sağlam sigorta var. Şimdi biliyorum ben çünkü aracımı. Ben kendim hani sigortalarını değiştirdim. Hiçbir şey yok. İşte sağlam sigorta aldı, patladı. Aa bak bu patlamış diyor. Sonra takıyor, düzelmiyor. Ondan sonra işte şuradan olabilir, buradan olabilir. Sonra burayı işte söktüler, dağıttılar. İşte şuralarını falan komple. Sabahki videoda işte dikkat edebilirsiniz. Şimdi şu en azından bu devreyi aldığında çalışıyordu sinyaller. Şimdi onlar da gitti. Bunu böyle basılı tutman gerekiyor. Anca o zaman sinyal çalışıyor. Yani usta deyip geçinenler var arkadaşlar. Herkese her yere kurcalattırmayın bence. Boşuna yetkili servisler koymuyorlar. Eğer benim bu aracımı kabul ederlerse şayet inşallah götüreceğim, Volvo servisine bırakacağım. Hani derler ya, bir söz vardır. Ne derler? Tam olarak hatırlayamadım ama işte çok hani ucuz parayı yaptıracak kadar zengin değilim. Yani gerçekten bu söz çok doğru bir söz. Ben hakkımı helal etmiyorum. Hani verdiğim para da hiçbir şekilde hakkımı helal etmiyorum. Verdiğim parayı da helal etmiyorum şu Ramazan günde. Ama Rabbim böyle insanlara fırsat vermesin. O kadar söylüyorum. Şimdilik görüşmek dileğiyle.
Bir daha da kapısının önünden dahi geçmeyeceğim arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Allah'a emanet olun. Ramazanınız mübarek olsun. Bayrama kavuşmak dileğiyle inşallah. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.